Bugün binlerce aile yeni doğan kız çocuklarına aynı ismi veriyor. Umay. Ama çok azı bile biliyor bu ismin binlerce yıl öncesine, göğün yedi katına uzandığını. Peki bu isim nereden geliyor? Gelin anlatalım. Türkler bir bebek doğduğunda gökyüzünden kutsal bir ruh indiğine inanıyordu. UMAY Ana. UMAY Ana doğumun koruyucusuydu. Çocuklar Umay geldiğinde ağlamayı bırakır, gözlerini huzur ile açardı. Efsaneye göre Bilge Kağan doğduğunda çadıra beyaz bir ışık indi ve Bilge Kağan birden gülmeye başladı. Halk bu ışığın Umay olduğuna inandı ve Kağan'a kut geldiğini söyledi. Umay'ın adı Orhun yazıtlarında bile geçer. O sadece çocukları değil, devleti ve halkı da korur. Bugün kulağa hoş gelen bu isim, gökyüzünden gelen bir anne, binlerce yıl öncesinin bir mirasıdır.